Şimdi nasıl söyleyeyim, biz burada bir son 20 sene Osmanlı arkeolojisini yürütmeye başladık. Çünkü bizde dünyada da Osmanlı arkeoloji diye bir şey yoktu. Şey olarak sadece vardı. Yani Osmanlı döneminde yapılan arkeolojik kazılar. Ama burası bizim başlattığımız Osmanlı döneminden kalan arkeolojik eserlerinin bulunması. Ve biz çok şükür şeyi başardık. Artık arkeoloji bilime Osmanlı arkeolojisini ilave etti. Bu aslında İslam arkeolojisinin bir parçasıdır. Bosna'nın iç yani Visoko şehrinde çok eski bir Osmanlı haziresi, onun arkeolojik çalışmaları yürütüyoruz. Daha bitmedi, daha çalışacak. Bu mezarlıkta çok ilginç, çok ilginç nişane taşları bulduk. Başka yerde benzerleri var ama bunların gibi yoktur. Çünkü bu yerleşim, oradaki yerleşim etrafındaki köyler son 200 sene Müslümanlara ait değildi ama onların ortasında bir Müslüman mezarlığı var. Ya burada bir Müslümanlara karşı bir soykırım yapılmış ve terk etmişler olabilir. Ya da sadece bir diyelim bir belki de bir Osmanlı ordusunun bir parçası burada bulunuyordu olabilir. Ve onlardan kalan mezar taşları, çünkü bunlar 15. yüzyılın sonları ve 16. yüzyılın başları ve ortaları tarihlemektedir. Bazıların yazıları var. 16. yüzyıldan kalan birkaç tanenin yazıları var. Diğerlerin, bu eskilerin yok. Bazı mezar taşların üzerinde yazılı yok.
Hı hı.
Üzerinde bazı simgeleri var. Bu simgeler Orta Asya'da Azerbaycan'da Kıpçak biliyorsunuz. Türklerin ve Anadolu'daki bazı hazirelerde benzeyen simgeleri vardır. Bu topraklar kime aittir diye onlar konuşuyor. Biliyorsunuz. Bütün yani dünyadaki halkların kültürleri var. Ama çok nadir uygarlıkları var. Osmanlı bir uygarlık.